Bugün sizlere e, kabak, e, bal kabağı payı yapacağım. E, kıştan kalan son kabağımızı rendeledik. Şimdi ocağa geçip bunu tavada soteleyeceğim.
Şey yok.
Hiçbir şey yok. Sadece bal kabağımı şöyle soteliyorum. Bu iki dilim kabağımı soteledikten sonra bir çay bardağı şekerimi döküyorum. Pay e, hamurumuza iki su bardağı un, yarım e, su bardağı nişasta, bir paket e, vanilya, bir paket kabartma tozu koydum. Bir e, çorba kaşığı dolusu tereyağı, yumuşak tereyağı koydum. Ortasına önce yumurtamı hamurun ortasına, sonra şekerimi, sonra sütümü ve sıvı yağımı. Yoğurmadan hamurumuzu birleştireceğiz. Buna çok dikkat edin hanımlar, beyler. Şimdi ben bu hamurda daha önce hepsini tereyağı olarak kullanıyordum. O zaman bu un karışımı iyi geliyordu. Zeytinyağıyla ilk defa yapıyorum. Unumuz az geldi. Bunun için yarım bardak daha nişasta ilave ediyorum. Un değil, nişasta ilave ediyorum. Ama evinizde evet, evet.
Yani bir bardak nişasta var.
Çünkü artık katı yağlardan mümkün olduğu kadar uzaklaşalım. Zeytinyağa dönelim. Bir zeytinyağı dostu olarak elimizle toplamış olduğumuz hamurumuzu biraz dolapta, buzdolabında bir on beş yirmi dakika bekleteceğiz. Limon. Limonu da ilave ettik hamurumuza. Hamurumuzu tereyağı ve zeytinyağıyla yağlamış olduğumuz kalıba elimizle yayıyoruz.
Yani bu kabın altını tereyağıyla mı?
Tereyağı ve zeytinyağıyla hamurumuzu yaydıktan sonra üstüne sotelediğimiz ve şekerli bekletmiş olduğumuz kabağımızı yayacağız. Üstüne kırmış olduğumuz cevizleri koyuyorum.
Üstüne kafes yaptım. Şimdi ısıtılmış fırında üstü kızarana kadar pişir. Fırınımıza sürüyoruz. Evet, payımız pişti. Servise hazır. Afiyet olsun.
Oy oy oy. Reislenmiyor.